Bakalım. Acaba var mı yok mu? Merak ediyor musun?
Çok.
Çok mu? Az mı?
Burada. Yes. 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 Kaç tane hediye var?
Nasıl yani?
Aa. Yes.
Heyecanlandın çok değilmiş mi? Aa, düşmüş, takarız onu. Aras, bu hediyeler ne? Aa. Aa.
Sese bak. Bunun sesine bakalım.
Aa.
Dur, anlamaya çalışacağım. Cips. <laughs> Dur ben şunu açayım. En azından cips vermeyeyim.
Aa. <laughs> Bunlar nasıl hediye ya?
Bu ne? Ya bak.
Bunlar nasıl hediye ya? Aa.
Dur babamı arayalım ya. Bu ne abla aşkına?
Dur onları. Bu ne Aras? Bu nasıl bir hediye?
Şunu da deneyeyim mi?
Hadi bir dene bakayım nasıl bir şey çıkacak acaba oradan.
Bunlar güzel çıkar. Ne? Allah'ım bu ne? Ben bu minik olacak. Bundan kesin güzel bir şey çıkacak. Bundan da yemek çıkmaz.
Sence ne?
Ne? Stitch! Stitch! Wow! Kutuda Stitch.
Göster bakalım.
Ne çıkacak acaba?
Göster, göster buraya. Hangi Stitch çıktı acaba, gösterir misin? Yırtmadan açalım.
En iyisi bence şu. Ben şu çok güzel bence.
Bakalım, aç bakalım. Düzgün aç ama. Yırtmadan aç. Hadi bakalım ne çıktı acaba Aras'cığım?
Çok merak ediyorum.
Aa! Bir daha medya paketi var.
Yok hayır. Bu böyle de.
Ha, böyle mi açılıyor? Dur, yırtma ama anne. Dur bakalım.
Nasıl açayım o zaman? Çok heyecanlıyım. Ya bu kadar minik bir şeydi. Ne? Aa, çok iyi Stitch. Stitch'i çok seviyorum ben. Dur şöyle.
Hadi inşallah sevdiğim Stitch çıkar. Göster bakalım. Aa, güzel mi?
Çok güzel.
Sevindin mi Stitch? Atma onu yere, yanına al.
Ay tatlım.
Ay tatlım tatlım tatlım.
Bunu da deneyelim. Ay, bundan güzel bir şey çıkacak. Kesin.
Ne çıkacak? Koş.
Aa! Şaka mı bu?
İnanamıyorum. Oha.
İnanamıyorum. Şaka mı bu?
Çok iyi. Bu ne? Bunlardan ne çıkacak? Bunlar kıyafet. Kıyafet. Ben anladım, ben anladım. Ben anladım tabii ki bak. Hissini anlıyorum.
Yırtma anneciğim, yırtma.
Şöyle mi?
Bak şöyle bakalım. Gel bakalım. Ver bakalım anne.
Anne bu ne? Bu ne?
Aa!
Babam bunu nasıl aldı? Kaç para ya bu? Oha! Çok iyi ya. Güzel şeyler çıkıyor. Kesin bundan güzel bir şey.